Ben bir Türk'üm, Kürtçe konuştum. Bir Kürt olan Sayın Bekir Bozdağ sesimi kesti.
Kadim bir dil olan Kürtçeyi yok sayma, bilinmeyen bir dil olarak kabul etmek kabul edilemez.
Yakın döneme kadar mecliste yapılan Kürtçe konuşmalar bilinmeyen dil ifadesiyle tutanaklarda yer alıyordu. Ancak itirazların ardından 3 nokta konuldu. Hatip tarafından Türkçe olmayan kelimeler ifade edildi şeklinde değişti. Tüm bunlar yaşanırken AKP'li Abdulhamit GÜL'den geldi çıkış. Kendi dönemlerindeki uygulamayı adeta unuttu. Kürtçe bilinmeyen bir dil değildir dedi.
Peki, hûn bi xêr hatin nexwe.
Kürtçe bu kadim toprakların en kadim dillerindendir ve Kürtçeyi inkar etmek bu anlamda asla ama asla kabul edilebilir bir tutum değildir.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un Diyarbakır'da yaptığı Kürtçe konuşmanın ardından gelen tepkileri eleştirdi AKP'li Gül. Meclise saygısızlık olduğunu söyledi.
Sözlerimi şu dizelerle bitiriyorum. Bihev nebibin, dil bi dil, dest bi dest, aşteli nav merabest.
Ana dil kılıfıyla ayrışma taleplerini meşrulaştıran sözde bir meclis başkanı.
Son günlerde Sayın Meclis Başkanımıza yönelik bir Kürtçe bir dizeyi okuması ve onun üzerinden bir tartışmayla Sayın Meclis Başkanımızı itibarsızlaştırmaya çalışmak aynı zamanda Gazi Meclis'e de bir hakarettir, saygısızlıktır.
İyi Parti lideri Müsavat Dervişoğlu ise ailesinden örnek verdi. Siz mi ana dile saygı duymayı öğreteceksiniz ifadeleriyle tepki gösterdi.
Ana dille resmi dilin ne olduğunu çok iyi bilenleriz. Benden iyi de kimse bilmez. Anneannemin de babaannemin de ana dili farklıdır benim. Siz mi öğreteceksiniz bana ana dile saygı göstermenin ne olduğunu?
Bu süreci sabote etmeye yönelik kimi çevrelerce de bir takım çabaların, bir takım tavırların da olduğunu görmekteyiz. Milletin sinir uçlarını rahatsız etmeye kimsenin hakkı yok.
Boş yere provokasyon yapmayın. Boş yere halkı yönlendirmeye, düşmanlık üretmeye kalkışmayın. Kimsenin ana diline laf edecek tiniyetsizlikte değiliz biz. Herkes bunu böyle bilsin.
Bir Kürt olan Sayın Bekir Bozdağ sesimi kesti. İşte AK Parti'nin hali budur arkadaşlar.